Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç iki bir poğaça yapacağız. E, mayalı poğaça. Çok güzel kabaran, pofidik bir poğaça arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte tarifini paylaşacağım. Hemen ben kabın içerisine, buranın içine yumurta döküldü ama ona bakmayın. Çünkü yumurtanın sarısını ayırdım. Bir su bardağı ılıktan biraz daha sıcak sütüm var arkadaşlar. Bir su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı e, ılık sıcak suyum, ılık suyum var arkadaşlar. Sıcak değil. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir tane de kuru maya kullanacağız arkadaşlar. Instant maya. Onu hemen içine koyarak karıştıracağım. Biraz beklettim arkadaşlar bunu bir iki dakika kadar. Hemen ununu vereceğim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi ben bunu yoğuracağım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde alacağım. Ben şimdi bunu biraz yoğurayım. Şöyle ölçmedim. Kendi göz kararı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Şimdi onu da göstereceğim. Peynir, rendelemiş peynirim var. Köy peyniri arkadaşlar. Ondan bırakacağız içine. Yumurta sarısı üzerine sürmek için çörek otum. Bu şekilde hazır. Hamurumu da göstereyim. Bu şekilde çok güzel kabardı. Ben şimdi bunu hemen ilk havasını alayım arkadaşlar.
Elinize yapışsın istemiyorsanız yağ bırakmıştım zaten böyle. Elimi batırarak şekil vereceğim şimdi. Şöyle hemen alarak şöyle top yapmayı düşünüyorum bir tepsiyi. Kalırsa da diğerini poğaça şekli veririz. Böyle tepsime düzeceğim şimdi. Tepsimde de yağlı kağıdım var. Şöyle bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Fazla inceltmiyorum. Mayalı bir hamur. Kabaracak zaten. Bir gün de inşallah sizlerle birlikte dizmana yaparız arkadaşlar. Bugün zaten bunun düzülüş şekli dizmana gibi yan yana. Kabarınca birbirine girer. O şekli alır zaten.
Şimdi tepsinin üzerine yumurta sarılarımızı sürüyoruz arkadaşlar. İlk tepsi poğaçalarım fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. Bakın böyle. Çok gevrek oldu. Böyle altı falan. Gayet güzel pişti. Hatta bu daha güzel kızarmış. Diğer tepsiyi fırına sürdüm. Şimdi bekliyorum. Bu şekilde dediğim gibi buzlukta da saklayabilirsiniz. Çocuk beslenmeleri için falan hemen hazır buluntu. Bu şekilde diğer tepsi de çıksın göstereyim. Bu tepsimi de hemen hızlıca hazırladım arkadaşlar. Bundan da yumurtalarını sürüp çöreklerini serpip fırına vereceğiz. Diğerleri de pişmek üzere, az kaldı. Buzdolabı poşetinde buzluğa bırakarak saklayabilirsiniz arkadaşlar. Çıktığı an e, kendisi buzuyla çözülürse ilk günkü tazeliğini koruyor. Bu şekilde bu tepsimiz de hazır. Şimdi diğeri pişsin, bunu bırakalım. İlk tepsi poğaçalarım fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. Bakın böyle. Çok gevrek oldu. Böyle altı falan. Gayet güzel pişti. Hatta bu daha güzel kızarmış.
Diğer tepsiyi fırına sürdüm. Şimdi bekliyorum. Bu şekilde dediğim gibi buzlukta da saklayabilirsiniz. E, çocuk beslenmeleri için falan hemen hazır buluntu. Bu şekilde diğer tepsi de çıksın göstereyim. Diğer tepsim de çıktı fırından. Çok güzel oldu. Bu da güzel kızardı arkadaşlar. Oo, çok güzel. Şimdi elleyemiyorum bile. Şöyle altında göstermek için. Böyle. Böyle saklama kabında arkadaşlar. İstediğiniz kadar saklayabilirsiniz kapağını örterek. Bugünlük de bizden bu kadar. Videomu izleyip beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.